Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle erkek saçı nasıl yapılır onu öğreniyoruz. İhtiyacımız olan bir tane parfüm gibi spreyimiz, ee, bir tane de arkadaşlar tarakımız. Ben diğerisini alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ikincimiz de bildiğimiz gibi fön makinesi. Arkadaşlar şimdi ihtiyacımız olan bir de herhangi bir ayna. Bakın, herhangi bir ayna gerekli size. Şimdi arkadaşlar ilk önce elimizi ıslatıyoruz. Böyle arkadaşlar, sonra arkaya doğru ilerliyoruz. Saçınız böyle cimcik gibi olmuş olabilir ama arkadaşlar ben yapacağım hepsini. Bu arada arkadaşlar erkek saçı bildiğiniz gibi. Sonra arkadaşlar diğer iki eliniz birleşip tekrar suya dalıyorsunuz. Sonra arkadaşlar alıyorsunuz birinizi böyle. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saçımızın bu hali oluştu. Tarağımızı, suyumuzu çok azıcık açıyoruz. Şöyle. Sonra ıslatıyoruz. Sonra böyle. Sonra arkadaşlar saçımızı gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yana doğru sarıyoruz. Siz ne isterseniz tarayabilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Fön makinemizin arkadaşlar şu kısmı var ya, bu kısmı böyle kullanmayacaksınız. Bunu orta yapıyorsunuz. Heh, böyle arkadaşlar. Sonra bunu ters çeviriyor, içine böyle bakıyorsunuz. Bakmıyorsunuz. Sonra saçınızı yapıyorsunuz. Sonra tekrar bunu saçınıza doğru şöyle. Bir dakika onu söyleyeyim. Arkadaşlar bunu ikiye değil bire getiriyorsunuz. Evet, evet. Arkadaşlar şimdi tarak, tarağımız da var. Böyle arkasından tutuyoruz. Açıyoruz fönümüzü. Sonra böyle yana kaydırıyoruz.
Evet arkadaşlar. Dur. <laughs> Olmadı. Evet arkadaşlar. Dur, bu da olmadı. Evet arkadaşlar. Ya yapamıyorum. Evet arkadaşlar. Bu da çok kötü oldu. Ama neyse, hadi başlayalım. E, başlamıştık zaten. Aa, telefon dengesini bozdu. Heh. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar fön makinemizden işi işimiz kalmadı arkadaşlar. Şimdi herhangi bir aynamızı alıyoruz. Önümüze koyuyoruz arkadaşlar. Aynamızın büyük yerini değil, küçük yerini açıyoruz arkadaşlar. Şu küçük yerine açtık. Şuraya böyle güzel bir şekilde koyuyoruz yüzümüzü gözükeceğini. Arkadaşlar şimdi fön makinemizin önüne değil arkasına alıyoruz. Sonra şöyle oraya sıkıyoruz. Sonra buraya sıkıyoruz. Buraya da sıktık. Evet arkadaşlar, saçımızda ıslaklık olabilir. Bu ıslaklığı şöyle geçerdik. Evet. Alıyoruz arkadaşlar. Böyle her, her yere güzel bir şekilde sıkıyoruz. Ben diğer videolardan daha iyi yapıyorum çünkü. Evet arkadaşlar, videomuz bitmedi. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya böyle bolca değil, bolcanın ortası gibi diyelim. Şimdilik öyle diyelim. Şu, şu, şu kulaklarımız orasını kulağımızı şöyle çekiyoruz. Oraya güzel bir şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi tarağımızı alıyoruz. Tarağımızı da oraları şöyle arkaya alıyoruz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra diğer tarafları alıyoruz. Diğer taraflarda arkadaşlar şunu düz haliyle şöyle geriye alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu böyle öne alıyoruz. Tabii siz bu tarakla yapmayın. İstediğiniz tarakla yapabilirsiniz. Hayır, başka taraklar vardı ya, ondan değil. Wow. Evet arkadaşlar. Saçımız bayağı güzel oldu. Arkadaşlar şurada çıkıyor. Oraları güzel ve heh, böyle yaptık. Diğer taraflarını da şöyle. Arkasına da arkadaşlar birazcık tek arka şuradan sıkıyoruz. Tamam, arkasına da aşağı doğru güzel bir şekilde indiriyoruz. Aynanızdan bakın. Allah, saçım bozuldu.